Herhangi bir beklentiye bağlanmış işler çok kahramanca bile gerçekleştirilmiş olsalar hiçbir gelecek vaad etmezler. Sadakatle emniyet birbirine o kadar yakındır ki ikiz olarak doğmuşlardır dense sezadır. Müminin doğru söylememesi yadırganmış, şeytanın doğru söylemesi ise taaccüple karşılanmıştır. Kaba söz ve davranışlar ruhunda kabalık olanların dışa akseden hırıltılarından başka bir şey değildir. Derinleşme azminde olmayanlar hiç farkına varmadan zamanla sığlaşırlar. Bütün mesavi ahlakın kaynağı yerinde saymaktır. Yeryüzünde Efendimiz aleyhisselâtü vesselam'ı tartacak baskülü Allah yaratmamıştır. Kutsi demek dava adamı demektir. Dava adamı da iddia adamı değil, hareket ve aksiyon adamıdır. Allah'ın bir kuluna lütfettiği en büyük nimet ihlastır. İşlenen günahlar ne kadar büyük olursa olsun, Allah'ın rahmeti her zaman daha büyüktür. Azığı irfan olanlar hiçbir zaman ihlas ve mücahede bezginliğine düşmezler. Cenab-ı Hak'la sağlam bir irtibat tesis edemeyenler, insanlarla da iyi bir münasebet ortaya koyamazlar.